Sonra söyle. Kırık değirmen gibi konuş konuş konuş. Ya. İmanı öğreneceğiz. Rabbimizin istediği manada öğreneceğiz. Ondan sonra imanımıza zarar getirecek davranışlar nelerdir? Efendim, sözler nelerdir? Korunmak için öğreneceğiz. Sonra efal-i mükellefin dediğimiz efal-i mükellefin, mükellef olanın yapacağı işler. Buluğa, buluğa ermiş olan kişinin yapacağı işler. Bizim bundan beş altı aya kadar şimdi gelmiyor. Öttü galiba horoz. Bir çocuk çok meraklı bakıyor. Bekir Hoca imama diyor, ben kıldıracağım. Dedim sen daha dur bakalım. Horoz ötecek. Ondan sonra dedim sen horoz öteceksin, sen okumaya düzelteceğim. Neymiş horoz diyor. İleride öter diyor. Şimdi geliyor gidiyor. Ne oldu benim öttüm horoz. Bir türlü ötmüyor horoz da diyor. Nasıl horozsa. Bilmem de ötünce işte. Buluğa erdin, horoz öttü. Şimdi yapman gerekenler var. Ninemden öğrendim. Ta çocukken. Allah rahmet eylesin. Efali mükellefin. Kaç? Sekiz. Farz, vacip, sünnet, müstehap, haram, mekruh, mubah, müfsit. Her Müslüman bunları öğrenecek. E say sayayım hocam. Saymakla sadece değil. Farz, bedeni farzlar, mali farzlar değil mi? Bunlar nelerdir? Nasıl yapılır? Vacipler nelerdir? Nasıl işlenir? Sünnetler nelerdir? Nasıl işlenir? Müstehaplar nelerdir? Değil mi? Bunların işini öğreneceğiz. Yapmak için yapmamız gerekiyor. Mükellefiz işte. Vazifeliyiz. Yani adam bir derneğe üye olacağım diyor. Hemen bir boş kağıt veriyorlar. Doldur bakayım şunu. Niye? Aidat vereceğim, şunu vereceğim. Yok bir şey yapmayacağım, üye olacağım. Öyle öyle üye olmaz. Müslümanlık da böyle. Kelime-i tevhidi söyleyerek, söyleyerek İslam cemaatinin, İslam birliğinin bir üyesi olduk elhamdülillah. Şimdi isteniliyor bir şeyler. Şunu yapacağız, bedeni işler, beden, mali işler değil mi? Bunları yapmak için öğreneceğiz. Haram, mekruh, mübah, efendim, müfsit. Bunların için öğreneceğiz. Yapmamak için. Ya. Aman haramdır, yasaktır değil mi? Mubah, işte yasak işi, efendim, yapılışında günah yok, sevap yok. Bunları da öğreneceğiz. Nasıl öğreneceğiz? Ehlinden. Fes'elü ehle zikri in kuntum la ta'lemun. Bilemediğinizi bilenden öğrenin, ehlinden öğrenin. İşte bu gibi toplantılarda tabi her şey bahsedilemiyor ama bahsedildiği kadar illa bir kelime öğreneceğiz. Men isteva yevme feve magbunun, iki günü aynı olan aldanmıştır. Niye? Takvimden her gün bir yaprak kopartıyoruz. Koparttıkça nereye yapıyoruz? Kenara gidiyoruz. Onun için bugünümüzden yarınımız daha bilgili, daha ilgili, daha olgun. Ee, bizim imam dua ederken baktım hoşuma gitti. Ya Rabbi kalan ömrümüzü geçen ömrümüzden daha verimli, daha bereketli eyle. Rabbim hepimize nasip eylesin.